Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar, CNN Türk'ten eğitimle ilgili merak edilen birçok konuyu tercih zamanında konuşuyoruz. Bugün bir projeden bahsedeceğiz. Proje özellikle tekstil sektörünü ilgilendiriyor. Tekstil bölümünü tercih etmek isteyen öğrencilere yönelik ve konuklarım İstanbul Tekstil ve Ham Maddeleri İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu üyesi Sayın Vehbi Canpolat ve Marmara Üniversitesi 2. sınıf öğrencisi Merve Karahasan. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk Seren Hanım.
Sayın Canpolat, Türkiye aslında tekstilde öncü ülkelerden bir tanesi. Ancak sektörü bir tanıyabilir miyiz? Şu anda ne durumdayız?
Şimdi evet, dediğiniz gibi önce sektörü tanımak gerek. Dünyada en başarılı olduğumuz, dünyaya çıktığınızda Türkiye'yi hatırlatan birincisi turizm, ikincisi tekstil herhalde.
Kesin.
Hacim olarak da gerçekten çok fazla, çok büyük bir hacme sahibiz. Bu bizim için yeterli değil. Gelecekte çok daha büyük hacimlere hedef koyduk, oraya doğru gideceğiz. Mesela dünya ticaretinin içine baktığımızda 22,5 trilyon dolar ticaretin içinde %1'lik payımız vardır. Geçen yılki ihracatta işte 225 milyar dolar gibi oldu. Ama bizim tekstile dönüp baktığınızda tekstil ham maddelerinde dünyada 5.yiz ve payımız 3,6. Hazır giyime dönüp baktığınızda o da öyle. Yani toplamına baktığınızda normal dünya ticaretinden aldığımız payla bizim tekstil sektörünün aldığı paya baktığınızda yaklaşık 4 misli gibi bir farklılık var. Biz çok daha fazlayız. Bunun yanında dönüp ihracatımıza baktığınızda kilo başına düşen miktar bugün Türkiye'de 1.30'larda, 1.30 dolarlarda ki yakın tarihlerde 1.19'lardaydı, 1.30'lara geldi. Tekstil ihracatının hazır giyimle birlikte ortalaması 8.6 dolar. Yani burada da 7 misli gibi bir fazlalığımız var. Yani tekstil Türkiye'de gerçekten çok önemli. Gelecekte bugünkünden çok daha önemli olacak. Genel ihracat rakamlarına dönüp baktığımızda geçen yılki hazır giyim ve tekstil ham maddeleri ihracatının toplamı 32 milyar dolar civarındaydı. Sadece biz tekstil ham maddesi üretenler 12.9 milyar dolar sattık. Bu yılki hedefimiz tekstil ham maddeleri ihracatında 15 milyar dolar, toplam ihracatta da 33-34 milyar dolarlık bir hedefimiz var hazır giyimle beraber. Gene orantıya baktığımızda bu yılın 250 milyar dolar olacağını varsayıyoruz ki olacak inşallah, daha aşarız. Bizim toplam 33 milyar dolar bile olsa yaklaşık %13-14'lere gelen bir payımız var. Bu da Türkiye'de çok önemli bir rakam. Bu pencerenin dışında dönüp çalışanlar tarafından baktığınızda Türkiye'de en fazla istihdam sağlayan sektör tekstil sektörü. Bunun içerisinde gene benim çok hoşuma giden bir şey daha vardır. En fazla bayan, kadın çalıştıran sektör %46 ile gene tekstil sektörüdür toplamında. 1 milyon 150 bin kişi istihdam ediyoruz. Perakendeleri de bunun içerisine katarsak yaklaşık bir şekilde 2 milyon istihdam sağlıyoruz. Yani Türkiye için bence vazgeçilmez bir sektör. Bu gelecekte çok daha büyüyecek. Gelecek hedeflerimiz 60 milyar dolarlık ihracat yapmak. Bunu da ben 5 yılın içerisinde sağlayacağımızı düşünüyorum. Bunun içerisinde Türkiye'nin perakendelerinde satılan kayıt dışı demeyeyim de ihracat rakamlarının içinde olmayan rakamlar da var. Bugün hangi AVM'ye giderseniz gittiğinizde mağazalara lütfen dikkat edin. Yarıdan fazlası turisttir. Yabancı gelip Türkiye'den alışveriş yapıyor. Geçenlerde hatta bir mağazaya gittiğimde böyle etrafa baktım. Kimse yok. Güvenlikçi arkadaşı sordum, dedim ki ya burada gelenlerin, gündüz gelenlerin ne kadarı yerli? Abi dedi bu an seninle ben ve bir de kasiyer kız varız yerli. Başka kimse yok dedi. Günün içerisinde de %50'den fazla kesinlikle yabancı. Yani Türkiye gerçekten tekstilde bir marka ülke oldu. Bu anki yerimiz yeterli mi? Değil. Rakam olarak da değil. Marka olarak da değil. Gelecekte bugünkünden çok daha iyi yerlere gideceğiz. Dolayısıyla daha iyi yerlere giderken bu an biraz önce sözünü ettiğim 8.6 kilo başına olan dolar ihracatımızı bizim hedefimiz 15 dolarlara taşımak. Bunu yaparken de eğitimli, donanımlı, okul okurken donanıma sahip olmuş öğrencilere, mühendislere, üretenlere ihtiyacımız var. Bugün de bu nedenle bir aradayız. Türkiye'yi iyi geleceğe taşıyacak olan, dediğim gibi donanımlı, öğrencilik döneminde donanımlı olan tekstil mühendislerine ihtiyacımız var. Türkiye'nin bu an gene başarılı oldu ama geleceğe çok daha fazla taşıyacak olan bir teknik tekstil alanı vardır. Yani Türkiye'de birileriyle konuştuğunuzda tekstil dediğinizde sadece hazır giyim gibi algılar. Oysa bizim temelinden tutun Türkiye ciddi bir pamuk üreticisidir.
Kesin.
Onun arkasından Türkiye dünyanın en iyi iplik üreticilerindendir. Onun arkasından dönüp geldiğinizde dokuma, örmede çok başarılıyız. Tekstil terbiye sektöründe dünya üçüncüsüyüz kapasite anlamında. Konfeksiyona geldiğinizde modayı yapabilen, hızlı teslimat yapabilen, az adet üretebilen, yani dünyanın sayılı ülkelerinden bir tanesiyiz. Bütün bunları bir araya getirdiğinizde markalarımız oluşuyor. Bugün dünyaya baktığınızda Türk tekstil markalarının 2000'in üzerinde şeyi var, mağazası var. Eskiden bir yere gittiğinizde buradan başka şubemiz yok diye yazar ve bununla övünürdük. Bugün binlerce mağazamız var yurt dışında sadece, bırakın yurt içine. Bir şey daha, bizim üzerinizde giydiğiniz ürünlere herkes baktığında %95'lik kısmını üretebilecek bir ülkeyiz tekstilde. Yani herkesin ev tekstilde dahil olmak üzere Türkiye'de tüketilen ürünlerin %95'ini ipliğinden, dokumasından, örmesinden üretebilen bir ülkeyiz. Bu da çok büyük başarıdır. Yani pamuk tarlasından nihai ürüne kadar üretebilen dünyadaki çok sayıda olmayan ülkelerden bir tanesiyiz. Geleceğe taşıyacak olan bizim öğrencilere, mühendislere, üreten eğitimli, donanımlı öğrencilere ihtiyacımız var.
Bu projenin başlangıç şekli de bu zaten.
Projenin adını da hemen belirtelim. Tercihim Tekstil Mühendisliği Burs Projesi. Hem bundan bahsedelim hem de hocam hem algıyı değiştirmek hem de kaliteyi yükseltmek için hangi niteliklerin bir öğrencide toplanması gerekiyor? Bunlardan da bahsedelim.
Şimdi algı derken algının iki tane kısmına bakmak istiyorum. Önce sektörün algısını bizim hak ettiği yere getirmekti. Bu yola çıkarken temel amacımızın başında bu geliyordu. Çünkü Türkiye'de tekstil bu kadar başarılı, bu kadar hayati, bir daha geleceğe taşıyacağımız ve gelecekte olacak bir sektörken Türkiye'de tekstilin gerektiği kadar hak ettiği algıya sahip olmadığını gördük. Öğrencinin orayı tercih edebilmesi için önce o algının düzeltilmesi gerekiyor ve o sektörü tanıması gerekiyordu. Aslında burs para kısmı bunun belki görünen yüzü ama Tercihim Tekstil Mühendisliği projesinin başında dediğim gibi tekstil sektörünün algısını biz fazlasını istemiyoruz. Hak ettiği yere getirmek diyoruz. Yani bugün bile hak ettiği yerde değil, tekstil sektörü aslında çok daha iyi yerlere algı olarak hak ediyor. Ama bu projeyle birlikte başladığımızda birinci unsur burstu. Bursta da isterseniz onları da söyleyeyim. Bursta ilk 20 bine giren öğrencimize karşılıksız, bütün hepsi karşılıksız olmak üzere asgari ücret o yıl ne kadarsa onun tamamı kadar veriyoruz. İlk 20 bine giren ve ilk 5 tercihinin içerisinde tekstil mühendisliğini tercih etmesi şartını arıyoruz. 20 bin ile 50 bin olana asgari ücretin %70'i kadar, 50 bin ile 80 bin arasındaki öğrencimize de %50'sini veriyoruz. Ama sadece mesele para değil. Bizim asıl verdiğimiz çocukları öğrencilik döneminde donanımlı yetiştirmek. Çünkü Türkiye'nin temel problemlerinden bir tanesi de budur. Çocuk okulu bitirir, hangi bölümde olursa olsun makine görmemiştir. Tekstilse tekstil fabrikası görmemiştir. Geçmişte bu böyleydi. Biz öğrencileri öğrencilik dönemlerinde fabrikalarda götürüp neleri öğrenmesi gerekiyorsa o dönemlerde öğretmeye çalışıyoruz ki bunu daha da geliştireceğiz. Öyle olunca çocuk donanımlı ve vasıflı yetişiyor. Vasıflı yetiştiğinde zaten kimse bırakmıyor bile, gitmesini bile istemiyor. Dolayısıyla daha iyi şartlarda gerek ekonomik, gerek sosyal, gerek konum olarak daha iyi şartlarda başlıyor ve daha hızlı yol alıyor. Hemen.
İstihdam olanı da çok fazla olan bir sektör aslında.
Ona da cevap vereyim. Cumhurbaşkanlığımızın istihdamla alakalı insan kaynakları ile ilgili bir internet sitesi var. Oraya öğrencilerimiz baktıklarında Türkiye'de en hızlı iş bulan sektörün tekstil mühendisleri olduğunu görecekler. 40 gün içerisinde, 46 gün içerisinde öğrenciler iş buluyor. Hatta bunun %27,5'u mezun olmadan iş buluyor. Çünkü gerçekten sektörde ihtiyaç var.
Bu öğrenciyi büyük bir stresten kurtarır aslında.
Tabii %27,5'u bir daha söyleyeyim. Daha okul okurken ki bu oranın ben daha yukarı çıkacağına inanıyorum. Sebebi de şu: öğrenci fabrikalarımızda staj görürken, o fabrikada görev yaparken zaten o fabrika onu bırakmak istemeyecek.
O kendi kültürüyle de yetişmiş olacak. Öğrenci de orada istediği şartları, istediği altyapıyı, istediği ekonomik karşılığı bulabiliyorsa zaten o da bırakıp gitmek istemeyecek. Ben bu önceden iş bulma oranının %27,5'tan çok hızlı bir şekilde çok daha yukarılara gideceğine inanıyorum. Yani toparlarsak bugünkü şartlarda Türkiye'de tekstil mühendisleri en hızlı şekilde iş bulan bir alan. Bunun daha da ileri gideceğini düşünüyorum. İş bulma problemleri yok. Biz onu da garanti ediyoruz bu arada. Tekstil İhracatçıları Birliği olarak stajla birlikte biz iş bulma garantisi de veriyoruz. Sadece burada bir şartımız daha var. Sektörde 5 yıl kalma şartı getiriyoruz. Yani Türkiye'nin temel problemlerinden de bir tanesi budur. Gerek meslek liselerinde gerekse üniversitelerde okuduğu alanda kalmamak. Bunun iki tane sebebi var. Bir tanesi yeterince okul döneminde o ilgili sektörle yeterli donanıma, pratik donanıma sahip olmamak. Teorik donanım başka bir şey. Ama pratiğini yapmadığınız bir işin sadece teoriyle olmuyor. Bütün sektörler böyledir.
Tabii kendini de tanıması lazım öğrenci. Neyi sevdiğini, ilgi alanını bilmesi lazım. Biraz Merve'ye de sormak istiyorum. Hoş geldin tekrardan.
Tabii buyurun.
Hoş bulduk.
Marmara Üniversitesi 2. sınıf öğrencisi.
İkinci sınıfı bitirdim, üçüncü sınıfa geçtim.
Biraz seni tanıyabilir miyiz? Bir de nasıl bu projeyle karşılaştın?
Tamam, o zaman baştan başlayayım. Ben Merve Karahasan, Marmara Üniversitesi Tekstil Mühendisliği ikinci sınıfı bitirdim, üçüncü sınıfa geçtim. Öncelikle davetiniz için teşekkür ederim çünkü bu benim için çok önemliydi. Liseyi bitirdiğim sene tercih dönemi, puanlar geldi ve ben hangi bölümü seçeceğimi bilmiyorum. Ablam da rehber öğretmenlik yapıyor. Dedi ki böyle böyle bir bölüm var. Hani iş imkanı var. Benim için bu çok önemliydi çünkü ben okul bittiğinde gerçekten çalışmak istiyorum.
Değil mi?
Bölümü biraz araştırmaya başladık. Sonra baktım, kendime sorular soruyordum. Burada bana ihtiyaç var mı? Bu soruyu sorduğumda evet, orada bana ihtiyaç vardı. En önemlisi bana değer veriyorlardı. Ben onların istediği öğrenciydim. Bunun üzerine tercihimi yaptım. Az önce söylediği gibi iş ve staj imkanına gelince ikinci sınıfı bitirdiğimizde biz staj yapıyoruz. İkinci sınıf
Şu anda yapıyor musun da 2. sınıfı bitirdin mi şu an?
bitirdim. Şu an stajımı yapıyorum. Stajımı da İTKİB <laughs> bağlantısını anlatmak istiyorum. Staj arayışı dönemimde bir firmaya aşırı derecede kafamı taktım. Üretimle iç içe olabileceğim bir yer. Sürekli orayla iletişim halindeyim. Hocamı araya sokuyorum. Şöyle bir teklifte bulundular. Sen bize iş yeri eğitimi zamanında gel. Hani o zaman 6 ay bir süreç, daha fazla şey öğrenirsin. Tamam dedik, kabul ettik ama sorun şu ki bu arada zaman geçmişti. İnsanlar stajyerlerini ayarlamışlardı. Ben o an bir an panik oldum, ne yapacağımı bilemedim. Sonra birden şöyle dedim, bir dakika ben İTKİB öğrencisiyim. Hemen İTKİB'i aradım. Çok sağ olsunlar.
Proje çok sahip çıkıyor. O da çok önemli, arkasında durması.
Evet.
Tabii, tabii.
Çok hızlı dönüş yapıyorlar. Hemen sana yardımcı olmaya çalışıyorlar. Oradan Yener Bey'e bağladılar beni. Yener Üstadımız beyefendi. Dedim Yener Bey, ben staj yapmak istiyorum ama nerede yapacağımı bilmiyorum. Bana yardımcı olur musunuz? Bana hemen CV'ni gönder dedi. Hemen Yener Bey'e CV'mi gönderdim. Aradan çok kısa bir süre geçti. İstanbul'un hatırı sayılır firmaları tarafından telefonum aranmaya başladı. Hiçbir yere CV'mi göndermedim, iletişime geçmedim ama sürekli aranıyorum.
Görüşmelere davet ediliyorum. Hepsine de gittim. Kafamda oluşturmuştum ama gene de gitmeye devam ediyorum. Hani benim için deneyim olsun. Sektör benden ne bekliyor, benden ne istiyor bunu öğreneyim diye. O sırada da İTKİB'le görüşme halindeyim. Diyorum hani şu görüşmeye gittim, bana şunları sordular, benden şunu bekliyorlarmış. Şu anda şu firmaya gideceğim. Sürekli iletişim halindeyiz. O sırada bir firmayla anlaştım ama hala aklım üretimle iç içe olabileceğim bir yerde. Bir kongre esnasında aklımdaki firmayı etkileme fırsatı buldum. Şu an üretimle iç içe olabileceğim bir dokuma fabrikasında stajımı yapıyorum.
Süper. Süper. Yani şu anda aslında uygulamanın da birebir içindesin.
Şöyle, bizim bölümümüzün şöyle bir avantajı var. Mesela ben yurtta kalıyorum. O da arkadaşlarım da staj arıyorlardı ama o kadar zorlanıyorlar ki farklı bölümdeler. Beni arıyorlar, görüşmelere gidiyorum ve şaşırıyorlar. Diyorlar Merve bu nasıl oluyor? Hani nasıl bu kadar çabuk dönüş yapabilirler? Bizim bölümümüz gerçekten öğrenciye aç bir bölüm. Donanımlı öğrenci istiyorlar. Staj görüşmesine gittiğim her yerde benim bilgi düzeyime bakmadılar. Ben ne istiyorum'a baktılar. Sürekli sordukları şu: nerede olmak istiyorsun? Ne istiyorsun? Hani hiç bana sektörle ilgili bir soru sormadılar, bilgi sormadılar. Ve ben daha ikinci sınıfı yeni bitirdim. İlk sene online geçti. Temel mühendislik dersleri yoğundu. Sektöre dair çok bir bilgim yoktu. Bunu da göstermekten çekinmedim. Çünkü bu hani daha yeni öğrenciyim. Bilmediğimi söyledim ama istekli olduğumu belli ettim. Hepsi de olumlu dönüşte bulundu. Bizim sektörümüz donanımlı, bilgiye aç, kendini geliştirmeye aç öğrenci bekliyor.
Çok teşekkürler. İnşallah çok daha iyi yerlere de görürüz seni.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok daha iyi yerlere de gelirsin.
Çok sağ olun.
Hocam çok teşekkürler size de kıymetli bilgilerinizden dolayı tekstil bölümünü tercih etmeyi düşünen öğrencilere de inşallah biraz böyle ilham olmuştur, öyle diyelim.
Umarız.
Çok sağ olun tekrardan.
Biz teşekkür ederiz.
Tercih Zamanı burada sona eriyor. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.